Uygulamamızı yapmamız için öncelikle makine öğrenimi bloklarımızı yüklememiz gerekiyor. Bunun için kuklalar sekmesine tıklıyoruz. Oradan uzantı bölümünü ve makine öğrenimi bloklarımız için ekle yazısına tıklıyoruz. Parmaklarımızı eğitim modeli haline getirmek için eğitim modeli yazısına tıklayalım. Sol tarafta kamera bağlantısı görünmekte. Şu an arka planın farklı bir renkte olduğu için koyu renkte gözükmekte. Bu sayede parmaklarımın daha rahat görünmesini sağlayacağım. Model eğitim bölümünde ise yeni bir model oluştur bölümüne tıklıyorum ve oradaki sayıyı altı yapıyoruz. Normalde beş tane parmak göstereceğim. Ancak arka planda sıkıntılar çıkabiliyor. Boş bir arka plan varken de bir yazdırabiliyor. Ben de o yüzden size göstermek amacıyla altı tane model oluşturacağım ve bir tane modeli boş yapacağım. Böylelikle ekranda hata vermesini engellemiş olacağız. Tamam yazısına tıklıyoruz. Bölümleri bir, iki, üç, dört, beş diye numara vereceğim. Son bölüme de boş yazacağız. O yüzden buraya bir, iki, üç, dört, beş, buraya da boş yazıyoruz. Şimdi bir numaralı bölüme geliyorum. Bilgisayarımın kamerasında parmaklarımı gösteriyorum. Önce beş tane parmak gösterdim ve sadece bir tane parmağım kalacak şekilde kapatıyorum. Bu el hizasını hiç değiştirmiyorum. Şimdi aynı şekilde bunu öğren şeklinde yüzde doksan dokuz bakın burada olacak şekilde tıklıyorum. Tabi buradan fazla yaparsanız daha iyi olacaktır. Daha sonra elimi hiç değiştirmeden aynı pozisyonda iki parmak açık şekilde olacak şekilde açıyorum ve daha sonra tekrar iki numarayı öğretiyorum. Tabi ben şu an örnek olması amacıyla belli bir sayıda yapıyorum. Evet, şu an ikiyi öğrendim. iki numaralı parmağımı kapatıp bir numaraya getirdiğim zaman yine biri öğrenmesi gerekiyor. ikiye getirdiğim zaman tekrar ikiyi göstermesi gerekiyor. Şu an sıkıntı yok gözüküyor. Tekrar üçe geçiyorum. El hizamı hiç değiştirmeden üç numaralı parmağımı gösteriyorum ve öğren diyorum. yüzde doksan dokuz olana kadar geldi. Şu an parmağımı öğrendi. Tekrar iki numara olması için bir parmağımı daha kapatıyorum. Şu an yine sıkıntı var. Tekrar öğren diyorum. Bunun gibi yüzde doksan dokuz olacak şekilde bütün öğrenmeleri gerçekleştiriyoruz. Yalnız burada el hizamızı hiç değiştirmeyelim. Farklı şekilde el yaparsanız sıkıntılar çıkabilir. Aynı şekilde dört ve beşi de makineye öğretmemiz gerekiyor. Burada sayı çok fazla olacak şekilde ayarlamamız lazım. Yani yüzü geçerse daha rahat bir öğrenme gerçekleşecektir. Ama siz yine yüzde doksan dokuz olacak şekilde yaparsanız bir parmağımızı kapatalım. Bakın şu an üç numarayı hala dört gösteriyor. Bakın yüzde doksan dokuz. Tekrar üç numaraya tıklıyorum. Aynı parmağı üç yapana kadar yüzde doksan dokuz. Bu işleme devam ediyoruz. Şu an yine el hizama. Şu an yine yüzde doksan dokuz oldu. beş parmağımızı açalım. Evet, şu an beş parmağımı da öğrendim. Bunun gibi denemeler yaparak sayıyı ne kadar fazla tutarsak o kadar iyi olacaktır. Yalnız elimizi hiçbir şekilde bozmamamız gerekiyor. E, tabi biraz yorucu olabilir. E, isterseniz bunu sadece resimlerle de yapabilirsiniz. Yani A dört kağıtlarında çıktı alarak da bunu gösterebilirsiniz. Böylelikle daha rahat olacaktır. Evet, şimdi ben bu uygulamayı, e, kendim, e, yaparak size daha sonra sonuçlarını göstereceğim. Şimdi alt tarafa giriyoruz. Boş dediğimiz için sadece öğren yazısına tıklıyoruz. Arka plan alana kadar yüzde doksan dokuz devam ediyoruz. Şu an arka planımızı öğrendi. Böylelikle hata vermeyecektir. Şimdi modelimizi kullan diyerek kod ekranına gidelim. Kodlarımızın çalışması için yeşil bayrak tıklandığında kodunu almamız gerekiyor. Buraya tıkladığım zaman kodlarım çalışacak. O yüzden olaylara giriyoruz. Yeşil bayrak tıklandığında bloğunu ekrana taşıyoruz. Daha sonra kodlarımızın sürekli olarak tekrarlaması için, sürekli olarak çalışması için kontrol bloklarından sürekli tekrarla bloğunu buraya yerleştiriyoruz. İçine eğer ise bloğunu yerleştiriyoruz. Daha sonra makine öğrenimi bloklarıma gitmem için buraya mouse'la geldikten sonra mouse'umuzun tekerleğini hareket ettiriyoruz. Alt taraftaki makine öğrenimi bloklarına giriyorum. Daha sonra tanıma sonucu bir mi şeklindeki bloğumu eğer ise'nin içine yerleştiriyorum. Böylelikle eğer tanıma sonucu bir mi ise böyle bir şey oluşursa ne olsun? Bizim pandamız ekranda bir diye yazdırsın. Tekrar hareket ettiriyorum. Görünüm bloklarından iki saniye boyunca merhaba de bloğunu içeri ekliyorum. Ve buraya bir yazıyorum. Eğer ise'nin kopyasını çıkartıyorum. Şimdi buraya iki yazıyorum. Aynı şekilde beş parmağımı da bu şekilde kodlarını yazıyorum. Evet, kodlarımı bu şekilde hallettim. Şimdi ekranımızı büyütelim. Pandamızı sol tarafa alalım. Evet, şimdi kodlarımızı denemek için yeşil bayrağa tıklıyoruz. Evet, şu an ekranımızda bir sayısı gözüktü. Şimdi aynı şekilde eğitim modeli yaptığımız gibi elimizi değiştirmeden parmaklarımızı sırayla ekranda gösteriyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kodlarımız düzgün bir şekilde çalıştı. Yalnız eğitim modeli verirken e, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Belli bir sayıda bunu tamamlamamız gerekiyor. Şimdi eğitim modeline tekrar dönelim. Benim nerede kaldığımı göstereyim. Çünkü denemeler yaptım. Sizler de birçok deneme yaparak burada düzgün çalışıp çalışmadığını gözlemlemeniz gerekiyor. Eğitim modeline tekrar giriş yapalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın burada yüz yetmiş iki tane bir kullanmışım. Bu şekilde sayıları en iyi şekilde yapmaya çalıştım ve el hareketimi hiçbir şekilde değiştirmedim. Hepsinde de sabit bir el hareketi yaptım ve sadece parmak numaralarımı değiştirdim. Sizler de tabii ki bunu deneme yanılma yaparak kullanmanız gerekiyor. Evet, modelimizi bu şekilde eğitmiş olduk. Çarpıya tıklayalım. Evet, sizler de bu şekilde kodlarımızı yazdığımız zaman parmaklarımızı pandanın söylemesini sağlayabilirsiniz.